Sizlerle beraber size nasıl PojavLauncher oyun nasıl kasmaz onu göstereceğim arkadaşlar.
Tamam, parça değil, sibir testi. Parça başka bir şey, sibir başka bir şey.
Biliyorsunuz ki hep bu 1.12.2 tamam.
Oğlum! Sessiz ol anne.
Tamam o zaman ben orada olayım o zaman.
Hayır, ödevini yapsana.
Şimdi normal bir tane oyun oluşturalım.
Parça parça demektir. O parça değil.
Oyunu kastı gördüğünüz gibi arkadaşlar, oyunum kastı.
O da şey alınıyor. Sürüntü gibi.
Hı, tamam, şunu kalsın. Şunu şöyle yapalım.
O da
Tamam. Get rules.
kulak pamuğu var ya, şu kulak pamuğu.
Şuradan
Çubuğu onunla.
şöyle birazcık şunu 10 diyelim. Done. Aç bunu.
Yok yok, o birkaç gün zaten şey yapıyor öyle.
Forward. Yazamadım.
Ya işte karıştırınca şey olmuştur o.
Tamam. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Data pack bunlar var.
Tabii aynı kazıyormuş gibi acıtıyor acık o.
Done.
Yakıyor.
More world. Buradan işte bazı şeyleri yapıyoruz. Done. Bundan bu. Yani şu an arkadaşlar normal Java PojavLauncher aslında.
Hmm.
Yani şimdi gelmesini bekliyoruz. Sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda PojavLauncher'dayız ve evet biraz kasıyor arkadaşlar.
Yok, abim de ona sana dırdır edecek. Abim de yazıyorsa oraya düzgün yazsın o zaman.
Gördüğünüz gibi biraz kasıyor. Bugün bunu çözeceğiz arkadaşlar. Hemen buradan geçip size bu yoktur arkadaşlar.
Abim söylemedi diye.
Benimki aslında sahte bir iPad. Redmi PC. Şimdi buraya geçtiğinde arkadaşlar burada Optimus ayarlar kısmı var. Buradan giriyorsunuz. Video Settings diyorsunuz. Evet, bu chunk sınırını arkadaşlar şöyle indiriyoruz.
Abim de dün akşam mı? Oğlum dün hamsi salata yapmış.
2 dedim mesela.
Ben diyor bu kadar yapabildim diyor.
Done diyorum. Done diyorum. Done diyorum.
Ondan sonra
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç kasmıyor.
ben
Gördüğünüz gibi hiç kasmıyor. Hiç kasmıyor şu anda arkadaşlar. Direkt normal şekilde oynuyorum. Ama başka şeyler de var. Yani mesela başka chunkları da deneyelim. Kaçta olsun mesela? 3, 4'te olsun mesela. 4'te de çeker bu arada.
ondan sonra
Gördüğünüz gibi 4'te çekiyor. Bir grupta arkadaşlar kaç FPS aldığını görebilirsiniz.
ben diyor yetimim diyor oğlum.
Evet şu an.
Ah sağ olsun babası bir evin yanlarını bir göz gezmiş.
Ama eğer arkadaşlar şunu Optimus Video Settings şunu bir 2 indirelim.
Ondan sonra babası evde yoktuk biz diyor.
Tamam. Done done.
Ah anası hiç şey yapmamış.
Back to game. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. 57 FPS oluyor şu anda yani. Çok iyi bu arada.
Yani eğer böyle oynarsanız arkadaşlar, pojavlauncher kullanıyorsunuz, oyununuz asla kasmaz.
Ben de uğraşma anamla diye yazdım. Annem de hasta oluyor, beli bacağı ağrıyor da.
Ve arkadaşlar şu anda Forge sürümündeyim.
Ondan sonra hiç kimseye söylüyor mu dedi.
Şu anda arkadaşlar Forge sürümündeyim.
Uğraşma anamla dedi.
Yani biraz öyle şey falan olabiliyor. O yüzden karakterim farklı. Ben yani hem bilgisayarda Java oynuyorum hem de tablette Java oynuyorum arkadaşlar.
Cevap yazmadı geri.
Bunu da belki size bir şey öğretmek için kullanabilirim. Bir dakika lan. Ve Ersin Çakır abim, Ersin Craft abimiz için bir tane de hatta şey yapabiliriz arkadaşlar. Ama bunu da bilgisayar açtığımda yapabilirim. Şimdi bugün şimdi onu göstereceğim. Envanter açılmıyor. Neden? Envanter açılmıyor. Neyse arkadaşlar. Böyle bir şey. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.